Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Stickman Trenches oynuyoruz arkadaşlar. Konuşamadım, söylemesini bilmiyorum ama güzel bir oyun olacağını düşünüyorum. Cephelerde Stickman'lerle savaşıyoruz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Bu arada la oğlum ne oluyor, konuşamadım. Demo versiyonunu oynuyoruz arkadaşlar. Single battle zor modda, yani normal modda oynayacağız. Oyun bayağı zora benziyor ama göreceğiz bakalım. Başlayalım hemen. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi oyuna doğru geçelim. Şimdi şuradan moderate'i seçiyoruz arkadaşlar ve savaşımıza hızlı bir şekilde ön cephede başlıyoruz. Şimdi bura bizim cephemiz. Şöyle cephelerimiz var arkadaşlar. Şurası son cephe, adamların cephesi, düşman cephesi. Şöyle hızlı bir şekilde ordu yapıp bir yerleri basmamız gerekiyor arkadaşlar. Şunu bir saldırıya geçirelim. Şu mevziyi bir alalım abi. Mevzi önemli arkadaşlar. Mevzilerde askerleriniz daha güçlü oluyor. O yüzden mevziler önemli. Şöyle biraz mevzileri dolduracağım. Adamlar da bu mevziye kuruldu zaten gördüğünüz üzere. İki madalya yaptığımız zaman sniper açacağım. Sniperlar arkadaşlar mevzilerde karşı mevziye sallayabiliyoruz. Sadece şu ana mevzi hariç. Ana mevzilere sıkamıyorlar arkadaşlar. Adam da rütbeli yapmış. Ben bayağı bir rütbeli yapmam lazım. Şu rütbeliler çok vuruyor. High damage, high mobility oluyor herhalde. Aynen. Fire damage falan filan. Tam İngilizcem yok. İdare edin arkadaşlar. Şöyle rütbeli bunlar. Yıldızlı komutan arkadaşlar. Komutanlar bayağı güçlü oluyor. Şu mevziyi doldurursak eğer, aslında şu mevziyi alabilirim ama adamlar mevzileri de güçlendiği için fazla da yanaşmak istemiyor. Al işte, sniper mı lan o? İnşallah sniper değildir abi. Sniper'lardan nefret ediyorum bu arada arkadaşlar. Sniper'lar bizim orduları direkt arkadan mahvediyor abi. O yüzden sniper'lara karşı pek bir şey yapamıyoruz. Acilen bize bir sniper lazım. Çok acilinden hem de. Hadi oğlum. Oo, mevzimiz bayağı doldu abi. Adamlar şu an eksik kaldı. Biz kalabalığız ama rütbeleri fazlalaştı adamın. Bak, adamlar mevziye geçince defansları artıyor arkadaşlar. O yüzden şu mevzileri biraz güçlü yapabiliriz aslında. Şöyle bir seviye 2 yapalım. Mevzileriniz ne kadar güçlü olursa adamlarınızın defansı da o kadar güçlü oluyor diye düşünüyorum. Bakın şimdi savaş başladı. Şimdi burada sniper'ı açmak istiyorum aslında. Ya da şu Metal Crates diyor. Abi şunu açalım bir ya bak. Makine gunner diyor. Tamam, makine gunner'ı da bak görüyor musunuz? Sırf mevzide olduğumuz için oraya aldık arkadaşlar. Shotgunner'ı değil de şunu dolduralım. Görüyor musunuz? Hayda, bomba yedik abi, o kötü oldu. Bomba yemesek bayağı iyiydi. Şimdi şu Sniper'ımız şu an açık zaten. Bak görüyorsunuz, sniper'ımız karşı mevziyi indiriyor abi. Parçaladı. Şimdi bir mevzi değiştirelim şöyle hemen karşı mevziye. Onların da sniper'ı var. Şöyle bir güçlendirelim şurayı. Bizim sniper alır onu. Hadi oğlum. Oğlum bizim sniper gitti mi lan? Hayda, güzel savaşa geçtiler. Şunu bir güçlendirelim abi. Helal. Tamam, şimdi şu sniper'ı indirebiliriz. Saldır oğlum. Helal lan. Helal oğlum lan. Güzel. Güzel abi. Bayağı iyi indirdik. Şimdi sniper'ları burada işlevsiz olacak abi. Şurada ne kadar güçlü kalabilirsek o kadar iyi arkadaşlar. Şurayı olabildiğince güçlendirmemiz lazım. Şu an güzel gidiyoruz. Şunu da açabilirim bombayı. Şu mevziyi de bir tık güçlendirebilirim. Bir sniper daha yapsam mı? Yok, yapmayacağım abi. Şurayı güçlendireceğim biraz. Şu mevzi önemli. Şu mevziyi vermememiz lazım abi. Güzel gidiyoruz şu anda. Bayağı iyiyiz hatta. Düşmanın son mevzisi kaldı arkadaşlar. Oyun aslında çok zor arkadaşlar. Eğer demo sürümünü Steam'den satın aldığınız zaman ya da satın alma diyorum. Satın alma diye bu durum yok. Denediğiniz zaman göreceksiniz arkadaşlar. Bayağı güçlü oluyor. Oğlum mevzimiz yıkıldı ya. Bayağı güçlü oluyor abi. Oyun çok zor normalde. Göründüğü gibi değil gerçekten. Şu an ben biraz olayı çözdüğüm gibi de o yüzden güzel oluyor arkadaşlar. Sarıyor. Bence zevkli bir oyun. Deneyebilirsiniz. Steam'den indirebilirsiniz. Ücretsiz. Bayağı zevkli oyun arkadaşlar. Hadi oğlum. Bizim rütbeliler çoğaldı. Bir tane sniper yapabilirim aslında. Şimdi hepsini bu mevziye dizmek istemiyorum abi. Arkaya bir mevzi daha yapalım. Çünkü tek bir yerde oldukları zaman sıkıntı oluyor arkadaşlar. Şurayı biraz daha güçlendirelim. Şurayı biraz... Bak görüyor musunuz? Adam bomba salladı. Bu kötü oldu bizim için. Oğlum orayı savunun lan. Ne olur orayı savunun oğlum. Orayı alırlarsa sıkıntı. Helal oğlum. Helal lan. Saldır. Saldır lan. Şurada neye versem şuna verelim. Helal oğlum. Bitirin onları lan. Buradan savaşı bitirebiliriz. Hadi oğlum. Helal be. Helal be. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk maçımızı kazandık. Hemen ikinci bir battle'a doğru, map 2'ye doğru bir savaşalım bakalım başımıza neler gelecek, hep birlikte görelim. Zevkli maçtı arkadaşlar. Böyle maçların devamı için videoyu beğenin şimdiden. Hadi ikinci oyuna doğru, ikinci map'e doğru geçelim arkadaşlar. Yine şu rütbeliyi açacağım. Rütbeli önemli. Şuraya doğru bir yollayalım. İkinci cepheye doğru. İkinci cepheyi hemen almak istiyorum abi.
Hadi oğlum. Şu anlık şu savunma için şu adamlar daha güçlü arkadaşlar. Şunları yapacağım ilk başta. Adam gelmiyor herhalde sanırsam. Şimdi amacımız ilk önce şu iç cepheyi korumak arkadaşlar. Amacımız o. Şimdi hadi oğlum. Bir tane daha şu rütbeliden. Ha, güzel. Şimdi şurayı mevziyi güçlendireceğim. Mevziyi güçlendirmemiz lazım. Biraz daha asker dizelim. İyi güzel, mevziyi yıkamadılar abi. Şu dur lan, iyi ki basmadım ha. Az daha basıyordum abi. İkinci mevziye geçseydik bayağı sıkıntıydı arkadaşlar. Şurayı bir güçlendirelim abi. Güzel. Şu an güçlüyüz adamlardan. Mevzi ne kadar güçlü olursa o kadar iyi. Şurayı indirebilirim aslında. 3 adamı da orada var. Şu 3 adamı indirsek mi acaba? Şurayı bir indirelim abi. Saldır. Saldır oğlum. Şimdi shotgunner değil de Metal Crates alalım şu an için. Hadi oğlum. Helal. Güzel. Şimdi bir tane sniper açalım. Sniper'ımızı da yollayacağım birazdan. Oğlum oha be. O kadar adamı nasıl indirebiliyorsun ya? Şimdi neyi güçlendirsem? Şunu güçlendireceğim. Şurayı bir savunmaya al. Ha bu bayağı kötü oldu ya. Şunu bir yap. Sniper indirirsin oğlum orayı. Helal lan. Hızlı başladı savaş arkadaşlar. İkinci cephede savaş vallahi hızlı başladı. Şimdi şu sniper'ı da açalım. Taramalıyı da açalım. Taramalı da önemli arkadaşlar. Taramalı da low mobility efektif bir defans sağlıyor. Şundan daha şunun güçlü hali gibi. Şu da şunun güçlü hali gibi diye düşünüyorum. Hadi oğlum rütbeliler. Şimdi helal. Sniper'ı erken açmamız bizim için bayağı iyi oldu. Officer'lar biraz güçlendireceğim. Officer'lar önemli. Taramalar, bir dahakine de taramaları güçlendireceğim. Saldır oğlum. Şimdi şu mevzi tamam. Şu mevziye biraz defans oluşturalım. Şu mevzi şimdilik idare eder diye düşünüyorum arkadaşlar. Biraz arkaya mobilite oluşturalım. Şunu indir lan, şunu şunu. Şuna sık aslanım, şuna. Helal lan. Helal oğlum lan. Şimdi şu mevziyi de güçlendirmemiz lazım arkadaşlar. Şu mevzi önemli. Şu an güzel gidiyoruz. Şunu bir güçlendirdik. Güzel. Bizim sniper orayı halleder. Şu arkaya da biraz güçlendirme verebiliriz.
Baya güzel abi. Şuraya bir sniper daha vereceğim şimdi. Sniper burada da önemli olacak çünkü şu ön cepheyi kaybedersek şekil A'da görüldüğü gibi. Saldırsam mı? Saldır oğlum. Zaten birini götür lan yanında. Şu officer'ların makine gunner'ları güçlendireceğim bu sefer. Bak, ilk cepheye geldi adamlar. Şimdi şuraya bir sniper gerekiyor acilinden. Acilinden bir sniper. Güzel. İndir oğlum onu. Bir taramalı. İki sniper mı yapmış lan adam? Oğlum bizim şu sniper'ı indirmemiz lazım acilen ya. Bir sniper daha yapayım ben. Bir tane de makineliyle şunu da tamamlayalım abi. Güzel. Şu an iyiyiz arkadaşlar. Toparlanıyoruz. Bizim sniper daha iyi abi. Bizim keskin nişancı affetmiyor. Helal oğlum lan. Bizimki her attığını indiriyor abi. Bir sniper daha yapalım. Al işte. Abi iyi dediğimiz 2 gün yaşamıyor ya. Vallahi. İndir oğlum o sniper'ı. Officer'ları biraz güçlendirelim. Bu mevziyi vermem abi. İmkansız. Bu arada adamımız 2 tane mi gelmeye başladı? Bana mı öyle geliyor? Oğlum şu sniper'a sık lan. Şu officer'a bir bakayım, 2 tane geliyor sanki ya. Oğlum şunu indir lan artık. Abi zayiat vermek istemiyorum. Saldırın şuraya ya. Oha oha. İndir orayı. Ciddi olamazsın. Abi bu çok kötü oldu. Helal lan. Lan mevziye girsen halledeceksin de mevziye niye girmiyorsun ki arkadaş ya? Bize acilen bir sniper lazım, yoksa bu savaşı vereceğiz abi. Vallahi sıkıntı ya. Vallahi çok sıkıntı hem de. Şunu indir abi, şunu lütfen. Abi bizim sniper özürlü arkadaşlar. İdare edeceğiz. Bu savaşı kaybettik herhalde ya. Abi bu savaşı kaybettik ya. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu savaşların bence zevkli oluyor. Devamı da olur diye düşünüyorum arkadaşlar. En zor modda da oynarız. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu savaşlar bence güzel, beleş oynayabilirsiniz. Bunun full sürümü gelirse daha güzel olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.